Nizip Endüstri Meslek Lisesi'nde elektrik elektronik teknolojisi öğretmenim. İsmim Ali Kılıç. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın Zeka Oyunları formatörüyüm.
Evet, bugün e, Nizip Müslüm Erdoğan İlkokulumuzda öğrencilerimize zeka oyunları konusunda bir kurs veriyorsun. Neler söyleyeceksin efendim?
Evet. Şu an öğrencilerimize Telafide Ben Varım program süresince öğrencilerimize, Müslüm Erdoğan İlkokulu öğrencilerine zeka oyunları kursu veriyoruz. Ve bu kursta gösterdiğimiz oyunlar turnuvalar, yarışmalara çıkan oyunlardır. E, çocuklar hem burada eğleniyorlar hem de e, pratik olarak zevk alıyorlar, düşünüyorlar. E, güzelce, hoşça vakit geçiriyorlar.
Ne kadar zaman sürüyor bu kurs efendim?
E, on iki saat süresi var.
Süre?
üç ayrı günde dörder saat olmak üzere toplam on iki saat e, kursun süresi var. Şu an on üç kişi e, katılıyor.
Evet.
E, dolayısıyla çocuklar burada eğleniyor. Yaz tatilinden iyi değil. İleride de e, turnuvalara falan katılacaklardır. Okulumuzu temsil edeceklerdir inşallah.
Peki efendim. Teşekkür ederim.
Ben
Ben Müslüm Erdoğan Okul Müdürü Nedim Nacar.
Efendim burada güzel bir zeka oyunu kursu var. Bu kurstan bahsedelim. Neler söyleyeceksin efendim?
Bu yaz eğitiminde Telafide Ben de Varım kapsamında okulumuzda öğretmenimiz Ali Kılıç tarafından zeka oyunları kursu açıldı. Burada hem öğrencilerimizin yaz tatilini değerlendirmesini istiyoruz, hem de kendini ifade edebilmeleri için böyle bir kurs açmayı münasip gördük.
Nasıl ilgi, nasıl öğrencilerin ilgisi?
Yani ilgiler gayet güzel. Şu anda ortalama yirmi kişi başvuru var. Yani bir daha ileriki dönemlerde de açmayı düşünüyoruz. Eğer ki böyle çevremizden istek olursa
Bu sayı daha da artacak sanırım.
bu sayıyı da arttırmayı düşünüyoruz böyle. Haftada birkaç sefer daha arttırmayı düşünüyoruz.
Peki efendim. Teşekkür ederiz. Seni bir tanıyalım.
Ee, adım Elif Kılıç.
Elif, burada zeka oyunlarla ilgili kurs alıyorsun. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, çok eğlenceli. Hem e, zekamızı geliştiriyoruz hem de oynayıp eğleniyoruz yani.
Evet, şu an oynamış olduğunuz zeka oyunundan bahsedelim. Nasıl bir oyun?
E, Böyle karttaki e, resimlerinle aynı şekilde buradakilerini yapmaya çalışıyoruz. Kim daha önce yaparsa da el kaldırıp hocaya söylüyoruz zaten.
Peki, başarılar diliyorum, kutluyorum.
Ahmet Burak Özdemir'im.
Ahmetciğim, burada güzel bir kurs alıyorsun, zeka oyunu kursu. Neler söyleyeceksin?
E, zekamızı geliştiriyoruz. Hem de ileride bir turnuvalara katılıp hediye alabiliriz. E, birinci olabiliriz. Dünya okulumuza e, katkı sağlayabiliriz. Buranın adı kübis, yani çok güzel. Mesela bir kart var, onu yapacağız. Bitirenler de el kaldırıp o birinci seçiliyor.
Peki, başarılar diliyorum size.
Benim adım Mehmet Arda Bozkurt.
Evet, neler söyleyecek? Eğlenebiliyor musun bu güzel oyunla?
Evet, hem ileride turnuvalara katılıp eğlenme şansımız oluyor. Hediyeler alma şansımız oluyor.
Evet. Ne yapıyorsun bu oyunla? Bir anlatır mısın oyunun içeriğini?
Oyun adı Kübiz. Böyle seksene, seksen numaralı kadar kart var.
İlk başta bir numaralı kartı alıp onun üzerindeki şekli kartı buraya dizmeye çalışıyoruz.
Peki, teşekkürler, başarılar. Seni bir tanıyalım.
Ben Azra Aybüke Yanık.
Ee, neler yapıyorsun burada bir anlatır mısın? Burada.
Burada çok eğleniyoruz. Ee, oyunumuz var. Oyunumuzun adı Kübis. Küb e, seksen tane kartımız var. O kart o karttaki şekilleri bu buradaki şey buradaki küplerle yapmaya çalışıyoruz. Çok eğlenceli.
Peki, başarılar. Seni bir tanıyalım.
Benim adım Nilesma Öğüt.
Neler söyleyeceksin Esma, bir anlatır mısın?
Ee, şu anda burada bir tane oyun oynuyoruz. Ee, bu oyunun adı Kübis. Ee, seksen numaraya kadar kartlar var. Biz birinci numaradan başladık.
Evet.
Birinci numaranın şeklini yapmaya çalışıyoruz. Bitirdiğimizde ise el kaldırıyoruz.
El kaldırıyor. Kim önce bitirse o başarılı mı oluyor?
Evet.
Peki, teşekkürler. Senin ismin ne?
Nehir Kaplan.
E, Nehir, bir anlatır mısın oynadığın oyunu?
Ee, adı Kübis. Ee, böyle kardaki şekilleri yapmaya çalışıyoruz. Hem eğlenceli hem de zeka geliştirici.
Peki, başarılar.